Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fare imlecini, yani şu gördüğünüz mavi fare imlecini oynatıyorum şu anda. Onu nasıl renkli yapabiliriz onu göstereceğim. Her renk olur, kırmızı olur, ondan sonra mavi olur, lacivert olur. Her rengi yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak hemen bu bölge şurada buraya tıklıyoruz. Ondan sonra şurada hemen tıkladıktan sonra ikinci tarafta ayarlar çıkacak. Oraya tıklıyoruz. Yani gördüğünüz gibi ayarlar. Ondan sonra ayarlar açılsın. Hemen burada buraya erişim kolaylığına tıklıyoruz. Şurada fare işareti yazıyor. Fare işaretine tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi şurada hemen renkli bir şey var. Sizde böyle olacak. Bakın benimki beyaz oldu. Böyle bir şey var. Siyah oluyor. Sonra bir de böyle bir şey var. Nasılmış bu? Tam anlamadım. Bir de hemen burada renkli bir şey var. Buraya tıklıyoruz renkli yapmak için. Ve burada renkler var. Yeşil var. Sarı var. Altın sarısı, pembe, turkuaz, açık yeşil, mor ve kapalı mavi var. Ben kapalı maviyi seçtim. Eğer siz de burada sizin renkler yoksa hemen şuraya geliyorsunuz. Hemen şurada artı butonuna tıklıyorsunuz. Hemen burada da zaten bakıyorsunuz, renkleri seçiyorsunuz. Eğer renkleri burada seçemiyorsanız daha fazla yazıyor hemen şurada. Daha fazlaya tıklayıp da şey yapabiliyorsunuz. Şuraya gelip de kapalı mavi yazın. Yok hemen ya da kapalı mavi yazmayalım. Yeşil yazalım. Yeşil. Bir dakika ya, burayı tam yapamadım ben. Ama burada mutlaka zaten bulmak istediğinizi bulursunuz. Mesela hem açık mavi mi bulacaksınız? Direkt açık mavi. Şöyle. Şuraya tıklarsınız ve mavi olarak bulursunuz. Ve şöyle yavaşça gelirsiniz. Mesela hemen şurada bakın. Direkt burada böyle renkler yazacak. Açık mavi, sarı, yeşil diye. Bakın koyu gri, koyu gri, gri. Ondan sonra mavi. Hep böyle yazıyor. Ondan sonra buraya böyle diyelim, ben hangi rengi seçmek istedim? Siyahı seçmek istedim. Siyahtan sonra Az önce videoyu durdurmuştum. Nerede kaldığımızı tam hatırlamıyorum ama yaptınız, tamam, bitti. En sonunda şurada bitti kısmına basıyorsunuz ve direkt oluyor zaten. Eğer fareniz zaten şu an bu küçüklükte olacak, yok. Bu küçükte falan olacaktır. Farenizi büyütmek istiyorsanız hemen şuradan şu kısma gelip oynatabiliyorsunuz bu kısmı. Büyüklüğü bu kadar olmasını istiyorsanız direkt bakın oluyor. Çıkalım buradan. Bakın büyüklük bu kadar. Ama ben büyüklüğün bu kadar olmasını istemiyorum. Büyüklük şu kadar olması benim için yeter. Bu kadar. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.